29 şeye binip işe gideceğim ben.
Nereden bineceğim? Karşıya mı?
Abi şurada, ben ne bileyim ben 29 şey.
Otobüs yok ki orada.
Abi 29 şey nereden geçiyor? Otobüse bineceğim, işe gideceğim.
Otobüs gelmiyor zaten. Otobüs gelmiyor zaten.
Yürüyerek de mi gidemiyoruz? Az ilerideki otobüs. Ne yapacağım ben o zaman burada kalırım. Ne yapayım? Yatalakta çocuğum var. Öldüğü zaman bir engelli 20 senedir yatakta ölüyorsa başkomiser kim?
Başkomiserime söyle abi.
Başkomiser.
Amire konuş benden.
Ha benim 20 yaşında çocuğum yatalak. Sen 13 tane ülkeden 90 tane ilacını iç. Bu aklına sahip ol, polis ol da göreyim. Biz işe gideceğiz diyoruz. Ben ne işim olur ya? Çocuğun olsun. İki taksi plakası çocuğunu harca. Sen görürsün gününü. Benim şimdi çocuğum evde yatalak. Binada hasta çocuğum var. Bir de binada dövüyorlar. Siz kalk olmuyor işte. 13 tane ülkede İsrail'den ilacım gelmiyor. Ha apoklabozap ilacını bir iç günde 50 tane ilaç içiyor çocuğum. 60 tane ilaç içiyor. Olmuyor. 20 senedir olmuyor. 20 senedir.
Yapabileceğim bir şey yok şu an.
O Türk Eczacılar Birliği de devlet. Sen de devletin adamısın. O da devlet. Çocuğum öldüğünde, bak kesin konuşuyorum, çocuğum öldüğünde sürüne sürüne yatakta epilepsi, otizm hastası öldüğünde ben bilmiyorum, kendime de canıma da kıyarım. İşe gideceğiz abi diyoruz sana işe.
Oradan gidelim, oradan açık yol olan buraya
Abi geç.